O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum. Evet, akşam saatleri Akbük'te mesailer bitmek üzere. Ben Akbük Saplıada mevkiinde size bir artı bir orta katta daire tanıtmaya geldim. Özel bir site içinde. Geçen haftalarda burada bir bahçe kat bir artı bir tanıtmıştım. Köşe pozisyon, kısmi deniz manzaralıydı. Satıldı arkadaşlar orası. Şimdi bir tane daha bir bir artı birim geldi. Ee, burası da arkadaşlar orta kattan deniz manzarası muhteşem. Çok güzel böyle deniz manzaralı ufak bir bir artı bir istiyorum diyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi buradan başladım. Güzel bir yüzme havuzumuz var. Çocuklar için bir havuz var. Burası maalesef boşaltılıyor ama yağmur sularıyla tekrardan doluyor arkadaşlar. Şurada güzel bir duşumuz var. Sitemiz bu arada geçen sene tamamlandı. Ceylan İnşaat tarafından yapıldı. Güzel bir proje. Saplıada mevkiindeyiz. Şuralarda böyle gölgelik alanlar var. Bunların üstleri kapanıyor. Yazın burada havuzun keyfini çıkartıyorsunuz. Benim tanıtacağım evim arkadaşlar burada. Hatta şöyle göstereyim. Şurası arkaya bakan yatak odamız. Güzel. Orası gölge olur. Öğleden sonra böyle serin serin yatarsınız. Kat mülkiyetimiz alındı. İskanımız alındı. Kesinlikle herhangi bir yasal resmi prosedürle takılan herhangi bir şeyimiz yok. Zaten bu inşaat firması her zaman nokta atışı inşaatlar yapmıştır. Şu anda hatta daha önceden tanıttığım e, Turkuaz sitesini tamamlıyorlar. Turkuaz villalarını. Orada da son iki tane villamız kaldı arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlgileniyorsanız böyle villa müthiş deniz manzaralı. Hatta neresi? Buranın arkası. Şu değil. Buranın arkasında kalıyor ama şu projeyle aynı. Çok güzel villalar, üç artı bir bahçeli, açık, ta Bodrum'a kadar deniz manzaralı güzel villalar. dört dokuz yüz elli peşin, beş dokuz yüz elli yarısı peşin, yarısı yirmi dört ay vade hala yapıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlgilenirseniz onun da bir reklamını kısadan yaptık geçtik. Bu arada hala beni dürtmüyorsunuz şu İngiliz'in evi için. Vallahi kaçıracaksınız, ondan sonra vay ben bilmiyordum, vay bana demedin demeyin arkadaşlar. Sizin için elimden gelen en iyisini yapıyorum ama bir türlü değerlendirmiyorsunuz. Anlayamadım. Evet, çok da güzel, müthiş bir dubleks iki artı bir harika bir site içinde.
İlanlarda paylaşmıyorum. Özel mesajlarla paylaşıyorum o evimi. Heder etmesinler diye. Evet. Buyurun evimin içine geçelim arkadaşlar. Size ben bir artı birimi tanıtayım. Her kata şöyle bir engelli rampası gibi böyle bir rampa yapılmış. Oradan çıkılıyor. İşte şu bahçe kattı bir artı bir. Biraz fırtınadan yıpranmış ama bahçesi şu köşe geçen tanıtmıştım. Hemen bir haftada gitti. Kaça gitti? İlanda neydi? bir beş yüz elli idi diye hatırlıyorum ama ben de satmadım. İşte ne hikmetse biz, biz ilanları paylaşıyoruz. Hop satılıveriyor. Artık bilmiyorum, yorum sizin. Beni aradan çıkartmıyorsunuz inşallah. Bakın vallahi yemin ederim hakkımı helal etmem ha. Ona göre. <laughs> Evet. Buyurun. Ana giriş kapımız böyle. İsterseniz şurayı da bir göstereyim mi size? Hızlı bir şekilde, merak etmeyin. Bakın sizler böyle ne güzel evinizde oturuyorsunuz. Televizyonunuzun karşısında seyrediyorsunuz bu güzel videoları. Onun için lütfen ben de gördüğünüz videolarda benle ilgili alışverişinizi yapın, bitirin. Her zaman ben sizden yanayım. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Emeğe saygı diyoruz. Evet, şöyle park ettim ben. Erkan geldiğinde bir anlat. Niye, nereye gidiyorsun yani? Şu mavi taka benim. Oraya park ediyorsunuz. Buralar otopark alanları. Şuraya da böyle bir büyük bir su deposu koymuşlar. Herhalde önlem almak için yazın. Buralarda arkadaşlar artık su kesintisi falan olmuyor. Hani şehir efsanesi o da öncelerdeki yıllarda oluyordu. Ben şimdi yirmi bir yıl oldu ben bu Akbük'e geleli. O zamanlar su kesintisi Allah var oluyordu. Ama şimdi yok, fakat şöyle bir şey var. Basınçta düşme oluyor. Akşam saatlerinde işte otellere insanlar gidiyor. Evlerde geliyorsunuz, duşlarınızı alıyorsunuz falan filan derken böyle basınçta düşme oluyor, sonra tekrar artıyor. Bu depolarda onların şeyi. Evet, üç basamak şuradan çıktık. Böyle de güzel bir basamağımız var. Birinci kat. Evet, buyurun evimizin içine geçelim. Ev sıfır arkadaşlar. İlk sahibi olacaksınız. Yatırımcımızın evi. Hop. Her katta iki daire var. Ana giriş kapımız. Kocaman bir ev tanıtmayacağım için çabuk bitecek videomuz. Drone görüntüsünü de seyretmeyi unutmayalım videonun sonunda. Banyo güzel.
Ceylan İnşaat da böyle şey, ne derler, ekonomik evler de çok yapıyorlardı. Ama şimdi artık işi prestije döktüler. Çünkü bayağı bir proje yaptılar. Şimdikiler gerçekten böyle dört dörtlük üst seviye kalitede evler, villalar yapıyorlar. Vinsa'nın P V C'lerini kullanmışlar. Dediğim gibi az önce gösterdim. Hemen havuz burası. Burada bir çift kişilik yatak odamız var. on bir metrekare arkadaşlar. Evimiz otuz sekiz metrekare. Açık mutfak, salon, buna balkonda dahil. Şöyle. Şimdi bu videoyu görenler diyecek ki bu ne ya, burası mutfak diyecekler. Arkadaşlar çoğu yerlerde böyle. yüzde on beş imar olunca tabii ki otomatikman böyle büyük katlı binalarda, dairelerin olduğu yerde metrekare maalesef düşüyor. Şimdi büyük olsa bu sefer de olacaktı fiyatı iki milyon. Bu arada söyledim mi? bir altı yüz yirmi beş evimizin fiyatı. Pazarlık payımız var arkadaşlar. Salonumuzdan bakın şöyle oturduğunuzda harika bir deniz manzarası var. Çok güzel. Hani bir yazlığım olsun, benim olsun derseniz böyle kutu gibi güzel bir bir artı bir. Bu ev tam ideal arkadaşlar. Manzarada hiçbir zaman önü kapanmıyor. Tamamen böyle gördüğünüz gibi olan olmuş zaten önüne açık. Güneş de hemen şu an gördüğünüz yerden batacak. Dün çok ilginçti. Fotoğrafını alamadım ama ben hiç böyle bir gün batımı görmemiştim. Güneş böyle bildiğiniz e, nar renginde böyle portakal gibi parlıyordu, böyle yanıyordu sanki. Güneşin alevlerini göreceğiz. Öyle bir tuhaf bir rengi vardı. Dedik Allah Allah, hayırlara vesile böyle bir güneş niye bu saatte? Ve çok acayipti. İlk defa gördüm. İnşallah bir daha denk gelirsem çekerim. Müthiş bir manzaraydı. Herkesi gördüm böyle balkonlarında, teraslarında güneşe bakıyorlardı. Evet. Bu güzel full deniz manzaralı bir yer arıyorum diyorsanız bu evi değerlendirin arkadaşlar. Hemen şuradan yolumuz indiğinizde şu, şuradan itibaren diyelim hatta. Bu yolu takip ederseniz direkt Maxeri Otel'in önünden Carrefour'lar, BİM'ler, işte onun karşısındaki plajlara iniyorsunuz. Bu yoldan inerseniz de gene önünüzde üç tane plaj var. Yakamoz'un beach'ine iniyorsunuz. Ondan sonra onun yanında belediyenin mavi mandalya tesisleri var. Oraya iniyorsunuz. Konumu güzel.
Yollarımızda arkadaşlar inşallah belediye başkanımızın dediğine göre e, kilit parke taşları olarak döşenecekler. Bazı yerlerde yapmaya başladılar. Hatta bu yolun ilerisinde tamamen Ceylan'ın diğer projeleri ve panorama var. Onun önünde kilit parke taşlar var. Böyle müteahhitlerden yol katılım payları alınıyor arkadaşlar. Her inşaat iskanı alırken bunları hep ödüyor. Bilginiz olsun. Burası da zaten bizim meşhur yakamozumuz. Yakamozun hemen de şu altında mini A V M'ler açılıyor. Orada marketti, işte bayan kuaförüydü vesaire olacak. Birkaç tane böyle dükkan olacak. Oranın tesislerinden de faydalanabileceksiniz. Alışverişinizi yapabilirsiniz. Evet, ne kadar çok konuştum ya. Akbük'ten herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Lütfen yapay zekalı sekreterimin dediği gibi videonun sonunda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Evet, Ege'nin incisi Akbük'ten herkese selamlar, saygılar.
Kanalımızı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. yirmi bir yıllık tecrübe ve güven ile kazandırmaya devam ediyoruz. O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul ailesi olarak size mesajımız, lütfen hayallerinizi ertelemeyin. Emlak sektöründe en doğru adres O'yes Emlak.